Merhaba, beni dinleyen, izleyen herkese selamlar. Arkadaşlar, fakir bir adamla annesi varmış. Bunlar hep beraber yaşarmış. Bu adam bir kıza aşık olur ve gider kızı ister, kızla evlenir. Maddi durumları da iyi olmadığı için bu adam gidip çalışmaya karar verir. Şimdiki zaman gibi inşaat veya marketler de olmadığı için o dönemki çalışmalar ya ırgatlıktı ya çobanlıktı. Bu adam epey gittikten sonra bir yere varıyor, bir ağanın yanına gidiyor. Ağaya soruyor, ağa diyor, benim bir işe ihtiyacım var, çalışmak istiyorum. Ağa da gel çalış diyor. Bu adam günlük veya aylık ne kadar para alacağını da sormadan işe başlıyor. Tam 20 yıl böyle işe devam ediyor. Tabi arada epey zaman da geçmiş. Bu annesini, eşini özlüyor. Gidip ağa diyor ki diyor, ağa diyor, ben eşimi özledim, annemi özledim, artık gitmek istiyorum. Hakkım da neyse ver ben gideyim. Ağa tamam diyor, çıkarıp 3 lira bu adama veriyor. Adam gidip ağanın hanımında helallik istiyor. Diyor abla diyor, ben uzun zamandır ekmeğini yedim, suyunu içtim, hakkını helal et diyor. Dur bekle diyor, sana bir çörek yapayım da öyle git. Ağanın hanımı çöreğin birine de 5 lira altın koyup getirip adama veriyor. Diyor ki diyor, bu çörekleri yolda yemeyeceksin diyor. Bu çörekleri götürüp eşine vereceksin. Benden eşine hediye olsun diyor. Adam da tamam diyor. Tekrar geri ağasına geri dönüyor. Diyor ağam diyor, bana epey emek verdin diyor. Ekmeğini yedim, suyunu içtim, artık hakkını helal et gideceğim. Ağa diyor ki dur bir otur hele gel, sana söyleyeceklerim var. Adam buyur ağa diyor. Diyor bana 1 lira ver, ben sana bir öğüt vereyim. Adam çıkarıp ağa 1 lira veriyor. Ağa adama diyor ki diyor, geceleyin yola çıkma. Adam tamam ağam diyor. Diyor bana 1 lira daha ver, sana bir öğüt daha vereyim. Adam tamam diyor. Çıkarıp 1 lira daha ağa veriyor. Ağa adama diyor ki dibi görülmedik sudan geçme diyor. Adam tamam diyor. Ağa diyor 1 lira daha ver, sana bir öğüt daha vereyim. Adam tamam diyor. Çıkarıp 1 lira daha ağaya veriyor. Ağa adama diyor ki aslını bilmedin işte söz sahibi olma. Aslını bilmedin işte söz sahibi olma. Adam tamam diyor. Tam kalkacağı sırada ağa diyor dur gitme. Diyor bir de sana bir bedefa öğüt vereyim. Adam tamam diyor.
Ağa adama diyor ki aslını bilmediğin işe burnunu sokma. Adam tamam diyor, helallik alıp yola düşüyor. Biraz yürüdükten sonra yolda bir kervana rastlanıyor. Kervancı başına soruyor ki siz nereye gidiyorsunuz? Kervancı başı da diyor ben Kars'a gidiyorum. Ya ben de Kars'a gidiyorum diyorum, size katılabilir miyim? Kervancı başı tabii ki diyor. Bunlar epey yol yürüdükten sonra akşam karanlık çöküyor. Adam kervancı başına diyor ki diyor ben daha gelemem, ben burada duracağım. Kervancı başı da fazla merak etmiyor, sormuyor. Tamam diyor, sen bilirsin diyor. Yola koyulup gidiyorlar. Bu adam da dinleniyor. Sabah oluyor, kalkıp yola düşüyor. Epey yürüdükten sonra bir de ne görsün? Bakıyor kervan saldırıya uğramış, bütün kervancılar öldürülmüş. Adam kendi kendine diyor vallahi bir liramı kurtardım diyor. Bu adam tekrar yola koyuluyor. Yolda bir atlıya rastlıyor. Atlıya eşlik ediyor. Bunlar gittikten sonra bir nehir kenarına geliyorlar. Bakıyor ki nehrin dibi gözükmüyor. Atlı adama diyor ki telkime atla diyor suyu geçelim. Adam diyor yeminim var, ağama sözüm var diyor, ben geçemem diyor. Atlı da tamam diyor. Suya girilmesiyle kaybolması bir oluyor. Adam kendi kendine diyor valla bir liramı daha kurtardım diyor. Adam sağına bakıyor, soluna bakıyor, karşıdan suya bir geçiş yolu buluyor ve karşıya geçiyor. Biraz yürüyor, akşam oluyor, bir köye varıyor. Köye bak, bir köyde bir konağa misafir oluyor. Konakta bakıyor ki bir bayan bir ipe bağlanmış, bir köpek de bir yatak üstüne koyulmuş yatıyor. Köpeğe yemek getiriyorlar. Köpek yemeğini yiyor. Köpek de artan artıkları da götürüp kadına verip kadın yiyor. Bu adam hiç bir şey sormadan merak da etmiyor. Yemeğini yiyor, yatıyor, sabah kalkıp yola koyuluyor. Ağa adamlarını gönderiyor konak sahibi. Bu adamı apar topar geri getiriyorlar. Bu adam konak sahibine diyor ki ya suçum ne, günahım ne, beni böyle apar topar getirdiniz. Konak sahibi diyor ki diyor sen bu gördüklerini hiç merak etmedin mi diyor. Bak burada bir bayan ipe bağlı, bir köpek yatak üstünde. Köpeğin yediklerinin artığını biz bayana veririz. Hiç merak etmedin mi?
Adam yok diyor. Ağamın bana bir öğüdü var. Ben ağama söz verdim. Öğütlerin dışına çıkmayacağım. Aslını bilmedim işte söz sahibi olma demiş ağam bana. Ben de merak etmedim, sormadım diyor. Bu söz konak sahibinin çok hoşuna gidiyor. Adamı götürüyor, bir odanın kapısını açıyor. Odanın içi bir sürü öldürülmüş adam, kellesi kesilmiş diyor. Eğer de sen sorsaydın senin akıbetin de bunlar gibi olacaktı diyor. Ağa adamlarını çağırıyor. Bir heybeye altın dolduruyor. Bu adama veriyor ve adamlarına da diyor ki, diyor bu adamı köyüne gidene kadar ona eşlik edeceksiniz. Sağ salim evine varsın diye. Bunlar eve varıyor. Adam pencerede bakıyor. Bir de ne görsün? Karısı içeride bir gençle itişip kalkışıp kavga ediyor. Adam tüfeğe sarılıp tam vuracağı sırada genci ağanın sözü aklına geliyor. Aslını bilmedin işe burnunu sokma diye ağa ona öğüt vermiş. Bu kapıyı çalıyor. Karısı kapıyı açıyor. Merhaba diyor. Ben senin kocanım, beni tanımadın mı diyor. Kadın böyle epey bakıyor. Kocasını tanıyor ve kocasına sarılıyor. Kocası da ona sarılıyor. Tabii koca ona sarılırken bir gözü de gençtedir. Kadın bu durumu hemen fark ediyor. Adama diyor ki, diyor 20 yıl önce dedi diyor beni bırakıp işe giderken karnımda bıraktığın çocuğundur. Bu senin oğlundur diyor. Adam o kadar seviniyor ki sevinçte ağlıyor. Ve anlıyor ki ağa paradan daha çok değerli öğütler vermiş. Herkese saygılar, sevgiler, kalın selametle.